Arkadaşlar sezon bir attık. Şimdi evimizin yarısı bitti. Yani depomuzun demek istedim. Mertcan abim şu anda dört şey sandık aldı. Bakın yüzü de şöyle. Karakterimiz bu arada Alex. Biz köydeyiz çünkü. O yüzden karakterimiz Alex internet çekmiyor. O yüzden böyle Alex'le oynamamız gerekecek. Tamam, bu kadar yeter sandık odası. Sandık. Niye oraya kırıyorsun? Can. Sen mi ağaç yaptın diyecektim de sen yapmamışsın. Kendi çıkmış. Evet arkadaşlar, şimdi Mertcan abim evi şey yok etti ağacı. Like yazdı oraya. Like atın. Atın. Like atın yazdı oraya arkadaşlar. Babaannem yemek pişiriyordu, o yüzden çok fazla ses geliyor. İftar hazırlık yapıyoruz. Devamını biz oynayacağız arkadaşlar. Son bir iki dakika sonra, yani yarım saat sonra videoyu kapatacağım. Çünkü biz devamını oynayacağız. Bölüm gelecek, seri üç gelecek, Modlu Survivor. Evet arkadaşlar, şu anda biz tavuğu kestik. Küçücük tavuktan ne istedin? Atı da öldür. Tamam, bu da öldü. Envanter doldu bu arada arkadaşlar. Ve sandık oda, sandık odası yapmıştık biz buraya. Bu sandıkları dolduruyoruz buraya. Kapıda koyacaksın değil mi? Sen de biraz konuşsana ya, kapıda koyacaksın değil mi?
Yok. Koyuyorum.
Tamam. Sesinizi duydunuz zaten.
Hadi mantara girdik. Biz burada yaratıcı modda oynuyoruz. Yani yaratıcı değil de ölümlü de. Yaratıcıya da geçebiliriz. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.